Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba herkese. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz efendim merhaba de sen de merhaba de.
Anne! Bitti bitti. Anne bitti bitti.
Bitti diyor, hemen bitirelim diyor. Çok sabırsızlanıyor çünkü. Biz mavi sularımızı hazırladık, değil mi? Bir gün öncesinden ne yaptık?
Gel.
Hayvanlarımızı buzluğa attık ve bunlar dondu, taş oldu. Şimdi bizim bunları kurtarmamız lazım.
Hadi. Evet.
Nasıl kurtaracağız?
Su.
Suyla. Evet, şimdi küçüğü ben Zümra'ya vereceğim. Al bakalım Zümra. At suyunun içine.
Ay.
Ne oldu?
Yok.
Çok mu soğuk?
Anne bana da su ver.
Ay, hadi hemen hayvanını kurtarmalısın. Bunun adı neydi İkra? Bunun adı neydi? Ben Unicorn mu?
Unicorn. Pony.
Pony, pony, pony. Evet, bu pony. Arkadaşlar pony ve unicorn aynıydı. Tabii pony ve unicorn ikisi de aynı. Bizim bu hayvanlarımızı kurtarmamız gerekiyor. Değil mi? Bunları biz nasıl çözebiliriz acaba?
Tabii ki de suyla.
Suyla mı çözeceğiz?
Evet.
Haydi bakalım, onun içinde ne var acaba? Hadi Zümra, aldın mı? Hadi bakalım, ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtaracağız hayvanlarımızı? Ay, ne yapacağız şimdi bilemedim.
Yok.
Soğuk mu?
Yok.
Soğuk.
Yok. Benim artık ellerim dondu.
Ellerin dondu mu? Ama bizim onları kurtarmamız lazım.
Bebekliğimi evet bırakamam.
Acaba kaşık mı getirsem ben size?
Evet.
Kaşık getirelim.
Oy. Yeah.
Tık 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 yapalım.
Anne.
Bir kaşık getirip hemen onları kıralım bakalım.
Anne dedi.
Kaşıkla kırabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, kaşıklarımızı getirdik. Hayvanlarımızı kurtarmaya çalışıyoruz Zümra. Zümra, hayvanlarımızı kurtaralım. Ay, o ne öyle? Arı vız vız mı? Arı vız vız. Zümra, onu kurtarmalısın.
Ne?
Onu kurtarmalısın. Zümra, arı vız vızını kurtar hadi. Ay, bu donmuş mu? Hadi vur vur. Aa, İkra bak çıkardı sanki bir parçasını. Allah'ım, bu unicorn <laughs> kurtarılması lazım.
Alo. Baba.
Olmadı mı?
Olmuyor hakikaten de.
Zümra olmadı mı?
Olmuyor.
Hadi Zümra kurtarma.
Parçaya tamam. Parça çıkardım.
Bir parça çıkarmış. Hadi sen de vur Zümra, sen de çıkar. Hadi anneciğim. Ay, hayvanları mavi sularımızdan çıkarmamız gerekiyor.
Öyle oluyor.
Ellerini kullanma istersen anneciğim. Hayır Zümra, öyle yapmıyoruz. Hayır, öyle yapmıyoruz. Yerleri damlatmıyoruz. Arkadaşlar bunun içinde gıda boyası var. Ağızlarına bile assalar
Ay,
Hiçbir şekilde zehirlenme gibi bir şey olmuyor. Çünkü içerisinde gıda boyası var.
Gıda balığına istediğin şeyi yapabiliyorsun.
Evet. Haydi kurtar Zümra. Arı vız vız donmuş Allah'ım. Şuna bir bakabilir miyim? Allah'ım donmuş. Bu uçarken donmuş bence. Ay şunun güzelliğine bakar mısınız?
Türkan sırasını tam yetişmişsiniz.
Eritmiş mi? Sanki bu yavaş yavaş çıkıyor mu?
Bence de.
Bence çıkıyor İkra.
Baksana benim için de sırası sıkıyor.
Ay ben çok beğendim bu suları. Hayır Zümra nereye koyuyorsun? Zümra baktı ki erimiyor. Hayır Zümra hadi bu arı vız vızı kurtarmalısın. Bak Zümra öyle yapmayalım. Bence biz bunları buradan alalım. Ay mavi boyalar oldu tabii buralar. İkramımızın havuzunu atabiliriz. Hadi koy koy koy. Hadi Zümra. Aferin sana.
Ben sırasına
Otur. Otur Zümra. Otur Zümra. Hadi bakalım hayvanlarımızı kurtaralım. Aa yavaş yavaş görünüyor. Burada hangi hayvanlar varmış?
Benimki de.
Evet çıkıyor mu?
Evet.
Dokunuyorum hemen. Evet çıkıyor. Zümra bak çıkıyor. Zümra burada hangi hayvanlar var? Bu maymuş mu?
Almış.
Maymuş, maymuncuk bu. Bu hangisi?
Ay.
Aa şuradaki hangisi acaba? Köpüş, köpüş olabilir mi?
Hayır.
Geyik mi?
Benimkinde şöyle iken köpek var.
Aa sende ne var bunun içinde mahsur kalmışlar ya Amine İkra. Ne bu? Ay köpüşe bakar mısın?
Köpek. El, su sık, tam sıkmak üzere diye önce ondan başlayalım.
Evet hadi bakalım çıkartalım. Hadi Zümra böyle dokunalım. Dokunalım Zümra böyle bu şekilde dokunalım.
Aç.
Açayım mı? Aa bak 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 bir şey çıkıyor buradan Zümra. Ne çıkıyor? Bu ne Zümra?
Poşet.
Poşet mi?
Bunu şimdi bak şey yapmalıyız.
Evet. Hadi al Zümra çıkarmaya çalış bakalım.
Oy.
Ne oldu?
Çok hızlı.
Çok mu soğuk? Amine bana sıçratıyorsun öyle anneciğim. Hadi çıkartmaya çalışalım bakalım. Zümra öyle yapma Zümra öyle yapmıyoruz. Bak ay, ama çok güzel rengi olmadı mı sizce de? Ay çok bayıldım bu ben mavi sulara.
Oy oy.
Koy koy hemen koyalım. Seninkine bakayım ya Amine İkra. Ay çok güzel. Unicorn.
Şunun ikisini tam sıkıyorum.
Pony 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 neredeymiş? Pony buradaymış. Çıkmak üzereler sanki. Yüzdürsek mi? Ne yapsak sizce buna? Neler yapabiliriz?
Anne elin donuyor mu benim? Anne senin elin donuyor mu?
Hayır donmuyor. Çünkü ben sokmuyorum <laughs> içine.
Benim donuyor.
Ay mavi sulara bakar mısınız? Ay ben rengine yalnız bayıldım.
Hadi dedi.
Sakın diyorum ki sen bunu buraya koy, ben bunu alayım.
Ay kurtaramadık mı? Kurtaramadık mı?
Sonra ben alayım. Türkan bunu alsın bence.
Öyle mi?
Hı hı.
Ay ay bayı.
Hayır. Bence Türkan bu bir tanesini yapmak istiyor.
Türkan şu an elleri donuyor Zümra'nın. Türkan Zümra ne yapıyorsun anneciğim?
Bana oluyor.
İstemiyor. İstemiyor ablası.
O zaman artık hepsini
İstemiyor. Hayır, hayır. <laughs> Su soğuk olduğu için elini ağzına sokmanı istemiyorum. Yavaş, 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 yavaş. Su çok güzel değil mi Zümra? Su çok mu güzel?
Evet.
Bu ne renk? Mavi.
ben sonra
Gel.
Mavi. Su ne renk Zümra? Mavi.
Ay su.
Su mavi renk.
Ay bu bebek.
Mavi. <laughs> Mavi, evet mavi değil mi kızım?
Başladı diyor.
Evet. Suyumuzun rengi ne renk İkra?
mavi.
Mavi. Ay bunlar çok güzel görünüyor. Hiçbirini daha kurtaramadık mı?
Evet.
Oh, kurtaramazlar çünkü o kadar arkadaşlar şey yaptım ki poşetin içine koydum.
Ne oldu bebe?
Tutsunlar diye iki tanesini birden.
Bebe.
Bunlar ne zaman çözülür inanın ben de bilmiyorum.
Bebe.
Efendim?
Bu ne oldu bebe?
Elim çok kirleniyor.
Evet. Ne ama ay çok güzel değil mi ama ya arkadaşlar rengine ben bayıldım. Çok güzel değil mi ya Amine İkra?
Evet.
Aa, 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 sıçrattın yüzümüze sıçrattın. Aa, Zümra ne yapıyorsun? Hayır, hayır, hayır öyle yapmayalım.
Oy. Oy. Of.
Soğuk. Ay çok mu soğuk Zümra? Hadi hani senin nerede arı vızvızın?
Bana verdi.
Bu da
Nerede, nerede?
yok gitti.
Nerede, nerede? Suyuna bakar mısın suyuna?
Bak artık.
Arı vızvız. Hadi arı vızvızı kurtar. Al eline, al eline. Eline al. Bunu eline al. Arı vızvızı eline al. Hadi vur. Vur. Kaşıkla vur. Ay. Ay.
Hadi hadi. Hadi dur dur.
Koyayım mı? Koydum. Tamam koydum.
Hadi hadi.
Hatta yapamayacağım.
Arkadaşlar biraz zaman alacak gibi çözülmeleri için dediğim gibi ama çok zevkli değil mi? Ben bayıldım.
Of arkadaşlar yapamayacağım galiba. Sıkmıyorlar.
Ay ay ay.
Bebeklerimi kurtarmalıyım.
Ay ay ay.
Bebeklerimizi kurtarmalıyız, hayvanlarımızı kurtarmalıyız.
Ay ay ay.
Olmazsa artık annem yapar değil mi?
Annem kiko kalıyor.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Mavi sularda bizim deniz kızımız vardı. Nerede deniz kızımız?
Ben biliyorum deniz kızı nerede olduğunu.
Bebekçi. Kiko attı.
Arkadaşlar hemen içeri geliyorum.
Kiko. Top kiko atıyor. Kiko
Telefon.
Anne baba.
Baba mı arıyor?
Evet baba yok.
Aa, bakalım baba ne diyor? Efendim. Babası aramış.
Anne oldu baba yok.
Kapattı baba. Baba seni çok sevdiğini söyledi. Seni çok seviyormuş baba.
Anne ağzını kapısı geldi.
Aa, sizce bu da yüzsün mü? Bu da çok şeker değil mi? Hadi bunu yüzdür Zümra. Yüzdür. Ah! Ah! O neydi?
Uy.
Arkadaşlar şu an nerede göremedim, yok.
Bu ne mi?
Deniz kızını bulamadın mı?
Evet ama belki burada olabilir.
Hayır, orada değildi. Şeyde ayakkabılıkta olabilir mi? İkra götürecektik, vazgeçtik ya hani.
Evet.
Hadi yıka bakalım Zümra.
Bir baba yok.
Banyo yapıyor. Ha, oraya dökme ama. İçine koy, içinde yıka.
Arkadaşlar getirdim.
Ne getirdin? Deniz kızımı getirdi İkra.
Bir de normal şeyi.
Evet. Evet.
Anne şuradaki pislikler
Anne baba.
Hayır ama döküyorsun, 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 döküyorsun.
kum tabii.
Uy.
Ne oldu?
Buradaki pislikler şey kum.
Anne baba, anne baba.
Tamam. Ben şimdi bunu saçlarını aynı soksam ayrı olur değil mi?
Bilmem. Deneyelim bakalım.
Anne baba, anne baba.
Ay, deniz kızı bence böyle oturtalım mı? Böyle şöyle otursak deniz kızı mavi suları çok sever.
Sokalım. O zaman bunu sıkarmalıyız bu buzları.
Anne baba bak.
Hayır, deniz kızının boyu bence çok uzun.
Anne baba bak babi.
İkra böyle otursun.
Anne baba bak babi.
Evet.
Ay Barbie'ye bak. Böyle otursun İkra. Çok güzel olmadı mı? Ay ama hakikaten rengi çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben bayıldım rengine. Mavi deniz kızı buraya çok yakışmadı mı mavi sulara?
Yakıştı.
Bence de çok yakıştı.
Arkadaşlar bunu
Anne baba bak babi.
Hala çözmeye çalışıyor. Barbie.
Arkadaşlar diyorum ki ben bunu sıkayalım.
Uy.
Cemicim anne bana yardım et.
Sarı şadi. Sarı. Sarı sarı şadi.
Ne oldu?
O.
Zümra'nın ellerine bakar mısınız?
Burada.
Elleri masmavi olmuş.
Benim.
Senin de mi masmavi oldu ellerin? Aa, elleri masmavi olmuş Zümra'nın.
Anne burada başka bebek var mı?
Hangi bebekten bahsediyorsun? Ama anneciğim ilk önce bunların çözülmesi gerekmez mi?
Bence de ama çözülmüyor ki.
Bu gerçekten çivi gibi olmuş arkadaşlar. Buz gibi olmuş çivi.
Barbie. Oo, yüzelim hemen. Huu, çok güzel.
Saçlarıma bakın.
Ay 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 ay, o da soktu, o da soktu Barbie'sini.
Anne Barbie bak. Anne Barbie bak.
Allah'ım bu çok güzel değil mi ya Barbie?
Barbie. Anne Barbie bak.
Baktım anneciğim. Arap Barbie. Çok güzel. Hani Zümra, vız vızın nerede? Bak köpüş burada yüzmek istiyor. O hangisi? Köpüş. Maymuşmuş o, maymuş. Arı vız vız nerede Zümra? Burada arı vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız.
Anneciğim ben bunu hayatı kurtaramayacağım. Sen bana yardım etsene misin?
Ay ne yapıyorsun Zümra?
Bak Barbie.
Barbie saçları masmavi oldu.
Anne diyorum ki sen bunu alsan anne bana yardım etsin.
Ne gibi yardım istiyorsun İkra benden?
Böyle.
Anneciğim onlar zaten suyun içinde kendileri çözünmek üzere. Benim onlara vurmam onların çözülmesini sağlamayacaktır. Onlar zaten...
O zaman bulmayacağız. Onlar çözülene kadar oyun oynayacağız değil mi?
Evet. Hayır, siz şarkı söylemesini biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Ama eskiden hiç bilmeyen de.
Arı vız vızı söyleyelim mi?
Ben söylüyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Bir mama.
Mama mı yiyeceksin?
Yaş kardeş çiçekler astı, arılar hep dolaştı. Yaş kardeş çiçekler astı, arılar hep dolaştı.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar sonra
Gülü emeriz.
Önce menekşeyi koklar sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Bitti. Çok güzel olmadı mı? Çok güzel söylemedik mi İkra?
Evet.
Alkış yapalım. Hadi Zümra alkış yapalım. Alkış, alkış. Zümra sen alkışlamadın ama.
Kumları alıp suyla koy.
Zümra şu an mavi sularıyla Barbie bebeğinin saçlarını...
Hadi yum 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 yum. Anne.
Efendim anneciğim?
Hadi bari da.
Anne ben sulu yemek istiyorum ama yiyemiyorum.
Hayır anneciğim, sen zaten biraz rahatsızdın bebeğim. Buz yemezsin değil mi?
Ama
Çözünen var mı? Hiç çözünen var mı? Bayağı buza gömmüşüm yalnız ben bunları. Çözülmemiş. Ama hakikaten su dediğim gibi çivi gibi olmuş arkadaşlar.
artık yarın çözülüyor onlar.
Evet. Ay çok güzel baksana. Şunların güzelliğine bakar mısın? İçinde kalmış. <gasps> Ay! İyi yaşa güzel kızım, maşallah sana.
Artık onları yarın buraya koyalım suya. Onlar da güzelleşsin.
Yum yum yum.
Bence. Onlar yemeyecek çünkü. Bakın saçları ne olacak ya.
Anne bak artık gaga.
Şimdi sokak
Ne oldu?
Anne bak artık gaga.
bakıyoruz.
Ne oldu?
Bak artık gaga.
Bakalım nasıl olacak.
Kum oldu. Onlar kum olmuş Zümracığım. Kum onlar.
Anne diğer kadavraları da çizsene.
Ne yapacaksın anneciğim onlarla?
Anne ben bir tane çok bir deneme biliyorum.
Ya ya ya.
Ne deneyebiliyorsun?
Ya ya.
Anne kadın almış rengarenk boyaları böyle yapmış. Bebeğini almış böyle sokmuş hani ve bebeğin satan rengarenk boyanmış.
Rengarenk bebeğim olmuş.
Evet anne içsene.
Şu an sanki gerek duymuyorum anneciğim.
Ben içeyim.
Bence gerek yok anneciğim.
Ben
Bence gerek yok anneciğim. Çünkü bunlar zaten mavi sularda ve bunları çözmeye çalışıyoruz. <gasps> Zümra hapşı yapıyor.
bunlar ne zaman oldu?
Bakalım bunlar ne zaman çözünecek?